Bir çocuk oldum, ellerim yaralandı. Bir güneş oldum, gözlerimden yaş aktı. Bir yaprak oldum, kan ağladı. Bir aşık oldum, her gece efkarlıyım. Bir içki oldum, yıllandıkça değer kazanan. Bir ülke oldum, herkesin mal varlığı. Bir kum tanesi, ufak ve savrulan. Bir deniz oldum, balıklarıyla oynayan. Her gün farklı bir benim, her gün aynı değildi. Her gün farklı bir şehir, her gün ayrı bir rüzgar. Çeker kolumdan savurur beni geçen günlerim gençliğimdir benim. Bakış açısı değişik birçok insan. Hepsi farklı, herkes aynı olsa. Her gün monoton devam eder. Bilinen tek rüya dünya döner.
Dünya dönsün yerli yersiz, hayaller farklı farklı söndü. Umudu kırılan birçok insana dua etmek uzaktan hoş görüldü. Dünya dönsün yerli yersiz, hayaller farklı farklı söndü. Umudu kırılan birçok insana dua etmek uzaktan hoş görüldü.
Yeni bir gün, yeni bir yıl, yeni bir sayfa açtım. Günde dört saat boyunca yolculukta nereye varacağım? Okul desem boş, kavga gürültü, dayanmak istedim ve hayli süründüm. on yedi yıl çok perişan, günlerimde tek bir ricam olsa derdim tek bir biraz giderken tek bir şans olsa artık ölmek olur. Yanında bırakıp gözüm yok ki acımı dindireyim. Perdelerimin arkasında saklı bir mazi, yolundan çıktığım anda dengelendi terazi, lakin en adi dostlarımda gördüm sedakati, güvenmek istedim, engel oldu meleklerim. Yalansa yalan de, söyle bana be kardeşim, sen varsın inandım, bir de o vardı düşlediğim. Çok mu şey istedik, birazcık mutluluk, sonunda biz biziyiz, yalanlara da avutuluk.
Dünya dönsün yerli yersiz, hayaller farklı farklı söndü. Umudu kırılan birçok insana dua etmek uzaktan hoş görüldü. Dünya dönsün yerli yersiz, hayaller farklı farklı söndü. Umudu kırılan birçok insana dua etmek uzaktan hoş görüldü.